İl Genel Meclisi Nisan ayı oturumları 3. birleşimle devam etti. Birleşimlerde meclis üyeleri vefat eden meclis üyesi Cevdet Doğan için üzüntülerini dile getirdiler. Elazığ İl Özel İdaresi'ne bağlı İl Genel Meclisi Nisan ayı oturumları devam ediyor. Meclis Başkanlığı'nı İbrahim Şerbet'in yaptığı birleşimlerde geçtiğimiz günlerde yaşamını yitiren MHP'li meclis üyesi Cevdet Doğan'ın oturduğu sıraya fotoğrafı bırakılırken meclis üyeleri de yakalarına siyah kurdela ve merhum Doğan'ın fotoğrafını taktı. İl Genel Meclisi Başkanı İbrahim Şerbet, Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclisi üyesi Cevdet Doğan'a Allah'tan rahmet diledi.
Geçtiğimiz cumartesi günü Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyesi değerli kardeşimiz Cevdet Doğan'ı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. İnsanlığına, dostluğuna, hizmetine hepimiz şahitiz. Rabbim de şahit olur inşallah. Bu kardeşimize ben Allah'tan rahmet diliyorum.
Özel İdare Genel Sekreteri Ali Şiş, merhum Cevdet Doğan'ın önceki dönemlerde özel idarede birlikte mesaide bulunduklarını belirterek rahmet diledi.
Allah rahmet etsin. Sözlerime başlarken sizlerin başı sağ olsun, yakınlarına da sabırlar dileyelim. Tabii Cevdet Bey'le bizim tanışıklığımız 2002 yılı bizim kendi personelimiz, bizimle beraber çalışan bir çalışma arkadaşımızdı. Daha sonrasında siyaset ayağı olunca en son emekli olduktan sonra da meclis üyesi olarak yine bu kurumda hizmet etmeye devam etti. Anlayışıyla, yapısıyla, karakteriyle bize her zaman sizlerle beraber yardımcı olan bir kişilikti. Bu anlamda hepinize ben tekrar başsağlığı diliyorum. Meclisimizin başı sağ olsun.
Meclis üyeleri de mesai arkadaşları merhum Cevdet Doğan için üzüntülerini dile getirirken Doğan'a Allah'tan rahmet dilediler.
Cevdet Doğan abimin vefatıyla yıkılmış bulunmaktayız. Biraz önce de dediğim gibi iki yıl oldu tanışıklığımız, beraber çalışmamız. Az oldu ama çok öz oldu. Kendisini tanımaktan, kendisiyle tanışmaktan, kendisiyle çalışmaktan onur ve gurur duydum.
2 yıldan beri beraberiz. Çok iyi bir insan olduğunu biliyoruz. Mekanını cennet etsin, ailesine de sabır versin.
Öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet etsin. Ailesine, eş dostuna ve ayrıyeten Milliyetçi Hareket Partisi grubunun adına başınız sağ olsun diyorum.
Takdir ilahi, hak tecelli etti kardeşimiz.
Rahmet Rahman'a kavuştu. Rabbim rahmet eylesin. Ben bu cenaze merasiminde bütün arkadaşlarımızı, meclise çok teşekkür ediyorum arkadaşlarımızı son yolculuğuna gönderirken bütün arkadaşlarımızın iştirakiyle haklarını helal etsinler arkadaşlarımız.
Bugün hüzünlü bir günümüz. Çok değerli ve çok kıymetli kardeşimiz Cevdet Doğan Bey'i kaybettik. Kederli ailesine başsağlığı diliyorum.
Erken kaybettik. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun. Ailesine sabırlar diliyorum.
İl Genel Meclisi Nisan ayı birleşimleri, gündem maddeleri ve önergelerin görüşülmesiyle devam etti.